Günümüzde doğal ve uzun süreli gençlik arayışı yenilikçi dolgu maddelerinin kullanımını giderek daha popüler hale getiriyor. Peki kalsiyum hidroksiapatit dolgu nedir, ne işe yarar?
Kalsiyum hidroksiapatit dolguları aslında çok uzun yıllardır var. Fakat diğer dolgular gibi yüzümüzdeki hacim kayıpları, asimetri giderme gibi özellikle kemik üstüne uygulanan bölgelerde uygulanan dolgulardandı. Son yıllarda dolgu uygulamalarından sonra kişilerdeki doğal olmayan görüntülerden doğan memnuniyetsizlikler dolgu uygulaması, yani hacim vermek için kullanımlarını azalttı. Kalsiyum hidroksiapatit ve diğer dolguların. Bundan dolayı da kalsiyum hidroksiapatit dolguların yine son yıllarda biyostimülan etkisinden faydalanmak için uygulamalar yapılmaya başlandı. Bu uygulamalar kişinin cilt kalitesini arttırırken, yüzünde lifting etkisi yaratırken aynı zamanda gençleştirme, anti-aging etkisi oluşturur. Hem bu etkiyi yavaş yavaş başlatır hem de etki sonlanırken yavaş yavaş sonlanır. Aynı zamanda da çok natürel bir gençleşme ortaya çıkar.
Kalsiyum hidroksiapatit dolguların kalıcılığı kişinin yaşam tarzına ve beslenme alışkanlıklarına göre değişebiliyor.
Kişiye, cilt yapısına, yaşam tarzına, beslenme alışkanlıklarına göre on beş on sekiz ay arasında devam etmekte. Kalsiyum hidroksiapatit dolgu biyostimülan etkisinden yararlanıyoruz. Biyostimülan etkisi demek de kolajen sentezini arttırması demek. Kolajen sentezi de iki üç ay içerisinde tamamlanıyor ve ciltte yavaş yavaş oluşan bir lifting ve gençleşme işlemi oluyor. Ama yavaş yavaş oluşuyor derken aslında uygulamayı yaptığımızda hemen kişinin yüzünde bir lifting etkisi görüyoruz. O hemen fark ediliyor. Güzel olan natürel gençleşme işleminin oluşması ve devam etmesi, etkinin de bu şekilde yavaşça geçmesi. Son yıllarda dolgu uygulamalarına karşı olan negatif bakışlardan dolayı ciltte de yer çekiminin yaşla birlikte gelen esneklik kaybının giderilme ihtiyacından dolayı kalsiyum hidroksiapatit dolguların lifting etkisinden faydalanıyor. Bu etki sadece yüzde değil, boyunda, ellerde, hatta son zamanlarda dirseklerdeki kırışıklıklar için de tedavide kullanılmaktadır.